Sen yatmadın mı hala? Hı?
Şimdi yatacağım.
Dişler fırçalandı mı?
Evet.
Dur, ben tarayayım saçlarını. Ver bakayım tarağını. Yatmadan sana kitap okuyayım mı? Hı?
Olur. Ben kendim de okuyorum. Ama annem hep okurdu.
Neler konuşurdunuz annenle? Hı?
Konuşurduk işte.
Hiç benden bahseder miydi?
Hı hı.
Neler söylerdi benimle ilgili? Lilliput?
Sen benim doğmamı istememişsin.
Ama bu doğru değil. Evet, annenle bir takım sorunlarımız oldu ama bunun seninle hiçbir ilgisi yoktu.
Ama hiç aramadın beni.
Ben senin varlığından bile haberdar değildim ki. Eğer bilseydim mutlaka arardım. Peki annen seni benimle tanıştıracak mıydı? Hı? Hiç böyle bir şey söylemiş miydi sana?
Büyüyünce kendin arar bulursun demişti.
Keşke öyle demeseymiş. Keşke seni elinden tutup bana getirseymiş, bu baban deseymiş. O zaman çok daha önce tanışmış olurduk.
Beni bebekken görmek ister miydin?
Aa, çok isterdim. Bebekken yanında olmayı, ilk konuştuğunda seni kucaklamayı, elinden tutup ilkokula götürmek isterdim. Çok isterdim bunları. Ama artık hep birlikte olacağız. Ben hep yanında olacağım. Seni hiç bırakmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Oh.
Ne durumdayız?
Son hazırlıkları yapıyoruz. Dosyalar geldi mi?
Geldi.
Efendim? Yarım saat içinde burada olması gerekiyor. Hı hı, evet, girişe asılacak. Sakın gecikmeyin, tamam?
Meltem Hanım, şu barko vizyonu tekrar gözden geçirelim mi?
Tamam tabii.
Son dakika bir sorun çıkarmasın bize.
Tabii olur.
Her yerden bakıyorum Yalçın abi.
Seyahatte filan?
Yurt içinde, yurt dışında, evde, işte sokakta, her yerde.
Allah Allah. Neler göreceğiz daha.
Sana da tavsiye ederim.
Oğlum ben normal bilgisayarı bir öğreneyim, o telefondaki kusur kalsın. <laughs>
Kerem, ben toplantıya inmesem olmaz mı? Hı?
Hiç öyle şey olur mu Onurcuğum? Müsteşar gelecek, Kültür İşleri Daire Başkanı gelecek. Belediye başkanı Ankara'daymış ama yardımcısı gelecek.
Sensiz olmaz yani.
Bu protokol bana ağır gelir.
Hadi ama sen de şimdi dersten kaytarmaya çalışan öğrenci gibisin. Hadi uzatma. Toparlan, iniyoruz.
Gri elbiseyi giyeceğim.
İyi bir de kelebek gözlük tak bari. Hayır, kırmızıyı giy.
Hayır Bennu, o çok dikkat çekici olur ama.
Ay olsun. Şehrazat bak geleceğim şimdi oraya ha. Öyle etüt öğretmeni gibi giyinme sakın. Saçlarını da aç.
Aa, ama olur mu?
Aa aç dedim o kadar.
Sen ne giyiyorsun? Sen de o gümüş rengi elbisen vardı ya, onu giy.
Onun içine giremeyeli 2 hafta oluyor arkadaşım. A gönül isterdi tabii onu giyeyim ama. Ben artık resmen hamile bir kadınım.
Belli oluyor mu o kadar?
Aa fark etmiyor musun Allah aşkına?
Ediyorum tabii de ne bileyim, elbisenin içine giremeyecek kadar olduğunu düşünmemiştim hiç.
<laughs>
Dur, kapı çalınıyor. Kapıcıdır herhalde. Hadi kapatıyorum.
Tamam.
Peride Hanım.
Merhaba Şehrazat.
Merhaba.
Ofisinizden evde olduğunuzu söylediler.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Çıkacaktınız galiba, çok zamansız geldim.
Olur mu öyle şey? Vaktim var. Buyurmaz mısınız? Ayakta kaldınız. Lütfen geçelim.
Hiç oturmayayım. Sadece sizin yanınızda olduğumu söylemek için geldim.
Anlamadım.
Kararınızı destekliyorum. Bence en doğrusunu yaptınız.
Peride Hanım, bütün bunları konuşmak için...
Onur'un yaptığı şeye inanamıyorum. Çok haklısınız. Bu bir kadının kaldırabileceği bir durum değil.
Peride Hanım.
Birdenbire geçmişinden bir çocuk getirmek. Aman Allah'ım, aklım hafsalam almıyor. Onur bunu nasıl yapar?
Peride Hanım, bu konuyu biz daha sakin bir zamanda konuşsak. Ha?
Size tek bir şey söyleyeceğim Şehrazat. Onur sizi hak etmiyor. Asla. Onur benim oğlum, yegane evladım. Ama sizin tırnağınıza bile layık değil.
Çok ağır konuşmuyor musunuz Feride Hanım?
Anlamadım.
Yani Onur'u mahkum etmişsiniz bile. Ama onu buna hangi şartlar zorladı? Belki...
O çocuktan haberiniz var. Ve buna rağmen... Ah, yanılıyorum herhalde. Şehrazat. Sizin gibi dürüst, kişilikli bir kadının bunu anlayışla karşılaması... Ah, rahatsız ettim sizi. İyi günler.